Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün kızıma yandan bağlamalı bir süveter örüyorum. Şu motif de çok hoşuma gitmişti. Bunu sizinle paylaşarak örmeyi tercih ettim. Bu motiften kızımın ölçülerine göre birleştirip yandan bağlamalı çok şık bir gömleklerin üstüne giyebileceği bir süveter örüyorum arkadaşlar. Ee, önce motifin nasıl yapıldığını burada size göstermek istedim. Ben de motiflerimi tamamladığımda birleştirmesini ve yanlarını göstereceğim. Yani hep birlikte ben de sizinle birlikte örüyor olacağım arkadaşlar. Şimdi e, eğer ha, ipimi tanıtayım ben size. İpim e, Nako arkadaşlar. Yumuşak bir ip. E, kotonla da örebilirsiniz. Koton iple de örebilirsiniz arkadaşlar. E, benim elimde bu renk vardı. Bunu beğendi kızım. Ben de o yüzden bu renkten devam ettim. Arkadaşlar iki numara ile öreceğim. Bunda e, size e, göstermek istediğim bir şey var. Bakın şu iki tane motifi de ben ördüm. İkisi de iki numara ile ördüm. Bakın şöyle ölçüyü göstereyim. E, şunda elimi gayet serbest tutmuştum. Bu şekilde oldu. Şunda muntazam örmeye gayret ettim. Sıkı sıkı örmeye gayret ettim. Çünkü süveterin böyle cool bir duruşu var. E, onda böyle çok böyle e, çok şu yapıyı istemiyorum. O yüzden sıkı sıkı e, ikili trabzanlarımı mini mini, e, zincirlerimi sıkı sıkı çekmeye gayret ettim. Özen gösterdim. Eğer e, siz de örmek isterseniz arkadaşlar hep birlikte başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, e, Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden beni takip etmenizi ve güzel yorumlarınızı ya da beğenmediğiniz şeyleri bana yorumlar kısmından yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar sihirli halka ile başlayacağım. Sihirli halkayı bir kez göstereyim bilmeyenler için. Ee, şöyle çok kolay arkadaşlar. Zincirden çok daha muntazam duruyor. Eğer hani ben yapamam deyip kestirip atmayın. Gayet de yaparsınız. Ee, şöyle parmağıma doladım. Orta parmağımda bir kez çeviriyorum. Tığımı öndeki ipin altından sokup arkadaki ipi bu tarafa çekip bir tane sabitliyorum. Ama bakın bırakmıyorum e, ipi. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Toplamda burada üç tane zincir çekmiş oldum. Başını doluyorum arkadaşlar. İçine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın hala tutuyorum. Yani bunu sağlam e, sabitlemeden bırakmayın. E, o zaman kaçar arkadaşlar. Şimdi başını doluyorum tekrardan. Bakın içine on altı tane ikili trabzan yapacağım. En baştaki yaptığımla birlikte, yani zincirimi saymıyorum. Şu yaptığım ikili trabzanlarımla birlikte içine toplamda on altı tane ikili trabzan yapacağım. Arkadaşlar on altı tane ikili trabzanımı yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Zincirim hariç arkadaşlar. En baştaki zincir hariç.
İyice şu ipi tutup gerdiriyorum. Zincirime değil, ilk trabzanımın en baştaki ikili trabzanımın üstünden ilmek kaydırma ile birleştirdim. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. dört tane zincir çektim. Başını doluyorum. Bir yandakine, tam dibine değil, bir yandakine ikili trabzan yapıyorum. Ama dediğim gibi trabzanlarımı kısa kısa tutuyorum. Bir zincir çektim, yandakine geçtim, ikili trabzan yaptım. Bir zincir, yandakine geçtim, ikili trabzan yaptım. Bir zincir, yandakine geçtim, ikili trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar bir zincir, ikili trabzan şeklinde devam edelim. Arkadaşlar şimdi en baştaki zincirimle birlikte iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane trabzanım oldu. Yine bir zincir çekiyorum. Şöyle zincirimi köşeleyecek şekilde ilmek kaydırma ile geçiriyorum arkadaşlar bu tarafa. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Her boşluğuma iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane de trabzanımın üstüne trabzan yapacağım. Her boşluğuma iki tane, bir tane de trabzanımın üstüne trabzan yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar ikili trabzanla dolduralım. Arkadaşlar son boşluğuma geldim. Son boşluğuma da ikili trabzanlarımı yaptım. Şu anda ilmek kaydırma yöntemiyle hemen yandaki zincirimin tepesinden birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Üçüncüye sık iğne. Bir kez daha bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncüye sık iğne. Bir tane beş zincir çekiyorum. üç tane üç zincir çekiyorum. Bir, bir kez daha iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncüye sık iğne. bir, beş, üç tane üç şeklinde aralarda iki tane bırakarak sıra sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. Son üç zincirimi çekiyorum. İlmek kaydırma ile e, buraya birleştir, pardon sık iğne ile buraya birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi yandaki, bakın ilmek kaydırma ile birleştirdim. Yandaki deliğimin içine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bu tarafa geçiriyorum. Şimdi buraya bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar. beş zincirimin içine beş tane ikili trabzan yapıyorum.
Zincirimi sayacağım burada. üç oldu zincirimle beraber. dört, beş. beş tane zincir çektim. bir, iki tane zincir çekiyorum. Pardon, beş tane ikili trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Yine yanına bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, şey yapıyorum arkadaşlar. İkili trabzan. beş zincir, beş e, ikili trabzan, iki zincir, beş tane yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Buradan yan taraftaki deliğin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Yan taraftaki deliğin içine bir tane sık iğne yaptıktan sonra başını doluyorum. Ortadakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Birinci üç zincirimin içine bir sık iğne yaptım. İkinci üç zincirimin içine de başını dolayıp beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın iki, dört, beş. Tekrar üçüncü zincirimin içine de bir sık iğne ile bunu bağlayacağım. Yani bunu bir, bu yanlardaki ikiyi bir köprü olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine hiç e, zincir çekmeden sadece başını dolayıp beş zincirimin olduğu köşe kısmına geldim. Buraya da yine beş tane zincir, e, sıkı ikili trabzan yapıyorum. Bakın üç, dört, beş. beş tane ikili trabzan yaptım. Aynı diğer tarafta yaptığım gibi bir, iki zincir çekiyorum, başını doluyorum. Aynı deliğin içine yine beş tane bakın ikili trabzan yapacağım. üç, gerdire gerdire yapıyorum şöyle biraz. dört, beş. Bakın köşeleri yapmış olduk. Şurada tekrar göstereyim. Şu köşeyi yaptıktan sonra ilk boşluğuma bir sık iğne yapıyorum. İkinci boşluğuma hiç zincir falan yok. Başını dolayıp beş tane ikili trabzan yapıyorum.
üç, dört, beş. Üçüncü boşluğuma yine sık iğne ile batıyorum ve yine köşeye geldim. Buraya da beş ikili trabzan, iki zincir, beş ikili trabzan şeklinde devam edeceğim arkadaşlar. Ee, sırayı sıramızı tamamlayalım. Arkadaşlar en sona geldim. En sonda da yine en baştaki zincirimin tepesine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle motifimiz ortaya çıkmış oldu, göbek kısmı. Zaten sonrasında e, zincirlerimiz var ve trabzanımız var. Şimdi arkadaşlar sadece buraya mahsus bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim ama o sadece buraya mahsus başlangıç e, olacak. Şuraya ikili zincirimin içine sık iğne yaptım. Çünkü şurada şunu çubuk olarak kullanacağız. O yüzden arkadaşlar. Ortaya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı deliğin içine yeniden batıyorum. Şöyle bir yuvarlak yapmış olduk burada. Şimdi bu aralarda bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Çok pardon, şu zincirim biraz hoşuma gitmedi. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirlerimizi çok bol bol yapmayalım. Başını doluyorum. Şurada bir sık iğnem vardı ya arkadaşlar, ortaya battığım. Ona, onun tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. beş sık iğne, e, trabzanımın orta kısmına bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine şurada sık iğne yapmıştım. Onun tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi dönüşte tekrar anlatacağım. Tepelere çıkarken beş çekiyoruz. üç, dört, beş. Ortadaki boşluğa batıyorum. Ortaya bir, iki, üç çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. Tepeden inerken yine beş çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Ama bu sefer sık iğnelerimi ikili trabzan yapıyorum. Aynı yan tarafta yaptığım gibi. Bakın şur-, şurası. İkili trabzan yaptım, beş zincir çekip üç tane zincir çekip beş tane ikili trabzanımın ortasına batıyorum.
Tekrar üç zincir çekiyorum. Şu sık iğnemin üstüne yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın aslında burada bir köprü vazifesi yapmış oluyorum. Şu beş tane ikili trabzanımın iki yanında ikili trabzan, ortasında sık iğne. Bu şekilde takip edin arkadaşlar. Yine beş zincirimi çektim, yukarıya çıkıyorum. beş tane zincirimi çektim, boşluğuma batıyorum. Burada yine üç tane zincir çektim ortaya, bir yuvarlak yapıyorum. Yine beş zincir, başını doluyorum. Sık iğnemin üstüne bir ikili trabzan, sonra üç zincir, beş tane ikili trabzanımın ortasına bir sık iğne, üç zincir, sık iğnemin üstüne bir ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tekrar yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine bir yuvarlak yapıyorum. Son e, sıram arkadaşlar. iki, dört, beş zincir çektim. Sık iğnemin üstüne bir ikili trabzan, bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Beşlimin ortasına batıyorum sık iğneyle. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şurayı hatırlarsanız, şurayı hatırlarsanız şey yapmıştık. sekiz zincir çekmiştik. Onun da üçüncüsüne ilmek kaydırma yöntemiyle batıyorum ve orada bir e, ikili trabzan görünümü yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasında bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Gerisine artık içine beş zincir çektiklerimin içine beş tane, bakın iki, dört, beş tane ikili trabzan yapıyorum. Boşluklarımın içine de, pardon, aşağıdaki e, trabzanlarımın içine de birer tane yapıyorum. Şimdi şu üç taneye geldik arkadaşlar, tepedeki. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Bir iki daha yapıyorum. Bu, bu köşeler olduğu için mecburen hep arttırma olacak köşelerde. Bakın şu şekilde. Şimdi burada da beş tane zincir çekmiştim. Buraya da pardon şu Alttaki e, sık iğnemin üstüne de bir tane yapıyorum arkadaşlar. Şimdi beş tane, yani boşluklara kaç zincir çektiysek o kadar yapıyoruz. Köşeler hariç. Ve alttaki sık iğne, ikili trabzan her ne ise onların üstüne de yapıyoruz arkadaşlar. iki, dört, beş tane ikili trabzan yaptım. Bir tane de trabzanımın üstüne de yapıyorum. Şimdi üç zincir çektiğim yerlere geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Ortadaki sık iğnenin üstüne bir tane ikili trabzan yapıyorum. Gerisi de aynen burada anlattığım gibi arkadaşlar. üç zincir çektiklerime üç, çubukların hepsine batıyorum. beş zincir, sadece köşelere iki ikili trabzan, bir zincir, bir tane daha ikili trabzan. O da köşe oldukları için sıramızı tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar ben en sona kadar geldim. Şimdi yine en baştaki zincirimin tepe noktasından ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Motifimiz neredeyse bitti. Sadece son sırası kaldı arkadaşlar. Burası da çok kolay zaten. bir, iki, yine üç, dört tane zincir çekelim. Başını doluyorum. Araya bir tane boşluk bırakıp ikinciye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk, ikinciye ikili trabzan. Bir zincir, bir boşluk, ikinciye ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar gitmeyelim. Köşeye de göstereyim. Bir zincir. Bakın köşede şuraya geldim. Şöyle göstereyim. Şuraya geldim ama e, köşeye mecburen iki tane yapmak zorundayım. Köşenin ortasına bir tane batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum. Köşeler kasar arkadaşlar. Mecbur köşelerde arttırma yapacağız. Sonra bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Yandakine yine ikili trabzan. Bu şekilde kafes görünümü yapacağız arkadaşlar. Çünkü bunlardan birleştireceğiz artık. Sıra sonuna kadar bu dediğim yöntemle örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben son ilmeğime geldim artık. Bir tane zincirimi çekiyorum. En baştaki çektiğim zincirin tepe noktasından ilmek kaydırma ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın burada bir tane sağlamlaştırmak için zincir çekiyorum. Motifimin yapılışı bu şekilde. Eğer siz daha e, büyük olsun isterseniz E, iki tane de boşluk gidebilirsiniz ya da şu e, dolgu kısmını iki tane yapabilirsiniz. Arkadaşlar onda da yine köşede arttırma yapacaksınız. Başka hiçbir şey yok yapacağınız. Dümdüz öreceksiniz. Köşelerde yine iki tane çiftli trabzan, bir zincir ya da iki zincir, yine iki tane çiftli trabzan şeklinde örebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar motifimiz çok şık bir motif. Ee, inşallah süveteri de her aşamasını yine birlikte yapıyor olacağız. Ee, bayramda giyerler inşallah hava uygun olursa. Ee, şimdiden arkadaşlar e, hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.